Deliormanlı dizisi. TRT'de yayınlanacak tarihi dizinin başrol oyuncuları belli oluyor. Merhaba kanalımızın değerli aboneleri. Uzun süredir sosyal medya hesaplarından paylaşım yapmayan ve hayranları tarafından merakla takip edilen oyuncu Erkan Meriç, sonunda yeni dizisinin müjdesini verdi. Diziyle ilgili herhangi bir açıklama yapmayan Meriç, Instagram hesabından yaptığı paylaşımda, sadece TRT dizisi olan Deliormanlı sözlerini yazdı. Hayranları, oyuncunun dizide canlandırdığı karakterin fotoğraflarını paylaşmasının ardından, tarihi bir dizide rol aldığını anladı. Takipçiler yorumlarında, son olarak tarihi bir rol, çok mutluyuz ve sizi tebrik ediyoruz, sonunda. Bizi bu kadar özletmeyin Erkan Bey, sizi yeteneğine uygun bir rolde görmek için sabırsızlanıyoruz, İnşallah Yağmur Yüksel'le partner olursunuz sözlerini yazdı. Oyuncunun paylaşımını binlerce kişi beğenirken, Gelin dizisinin Instagram hesabı ve arkadaşı Halil İbrahim Ceyhan gibi takipçileri de, yorumlarda oyuncuya başarılar diledi. Değerli arkadaşlar, öte yandan izleyicilerin merak ettiği bir konu da, tarihi dizilerde rol almak istediğini dile getiren Yağmur Yüksel oldu. Bu nedenle, tarihi dizilere oyuncu seçimi yapan Emre Konuk'un da yakından takip ettiği Yüksel, Erkan Meriç'le aynı dizide rol alacağı takdirde, hayranları tarafından sıcak karşılanmasına vurgu yapıldı. Cast çalışmaları devam eden Deliormanlı dizisi için, en uygun kadın başrol oyuncusu olarak Yağmur Yüksel'in isminin geçmesi, şüphesiz ki iyi bir iş yapılacağının göstergesi. Hayranlara göre Erkan ve Yağmur bu dizide birlikte başrol oynarsa, Deliormanlı reytinglerde diğer tarihi dizileri geride bırakabilir. Bakalım olaylar oyuncu adına nasıl ilerleyecek? Peki Erkan Meriç'in yeni projesini beğendiniz mi ve sizce Yağmur Yüksel onun partneri olsaydı, nasıl bir dizi ortaya çıkardı? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.